Merhaba hanımlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Kaçınılmayacak bir kampanyayla karşınızdayız. Bir adet ve iki adet alımında muhteşem fiyatlarımız mevcuttur. İki iplik kumaştan üretilmiştir. Boy uzunluğu yüz beş santimdir. Benetton yeşil, turuncu, siyah, haki, lacivert, bordo, zümrüt, kahverengi renk seçeneklerimiz vardır. kırk bedenden elli dört bedene kadar tercih edebilirsiniz. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Hanımlar, bir adet alımında muhteşem fiyat, iki adet alımında şok fiyat kampanyasıyla sizlerleyiz. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf iki iplik kumaştan üretilmiştir. elli dört bedene kadar mevcuttur. Tunik boyumuz yüz beş santimdir. Üzerimde görmüş olduğunuz renk turuncu, Benetton, kahve, lacivert, bordo, zümrüt, siyah ve haki olmak üzere tam sekiz renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.